سلام الله يا قدس، فداك الروح والنفس. سلام الله يا قدس، فداك الروح والنفس.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala nebina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Allahümme allimna ma yenfa'una ve enfa'na bima allamtana ve zidna ilmen bi rahmetike ya erhamer rahimin. Amin. Muhterem kardeşlerim, bugün iman ve küfür ile ilgili, yani tekfir ile ilgili önemli bir kaideyi inşallah anlatmaya çalışacağım. Bu kaidenin iyi anlaşılması demek birçok dini meselede çözümler gelmesi demektir. Veyahut da meseleleri daha iyi idrak etme, alimlerin sözünü daha iyi anlama, fehmetme anlamına gelecektir. O yüzden inşallah dikkatli dinlemeye çalışalım. Kardeşlerim, ilme yeni başlayan kimseler, şimdi ulemanın mutlak olarak söylemiş oldukları sözler var. Mesela kim Allah'tan başkasından, yani kabirden ve de bir insandan medet isterse, çocuk isterse, imdadına çağırırsa işte şirke düşer ve de müşrik olur. Kim Allah'tan başkasına kurban keserse kafir olur. İşte kim Allah'tan başkasına adakta bulunacak olursa ve de çocuk isteyecek olursa işte müşrik olur şeklinde itlak etmiş oldukları sözler var. Buna mutlak tekfir deniyor kardeşlerim. Bu Kur'an-ı Kerim'de de geçer, sünnette de geçer. Mutlak tekfir olarak, yani bu fiili söyleyen ve de yapan kimse kafir olmuş olur ve de müşrik olmuş olur diye söylenir. İşte bunun gibi de yine oy atan kimse şirke düşmüş olur, müşrik olmuş olur. Sözü de bu kabildendir. Bu birinci nokta. İkinci nokta tekfirül muayyen meselesi ise, yani o tekfiri muayyene, belirli bir şahsa, A şahsına, B şahsına indirme meselesi ise bu farklı olan, farklı olan bir şeydir. Ulema şunu söylüyor. Tekfirul mutlak la yestelzimu tekfiren muayyen. Hatta teteveffer eşşurut ve tentefi el mevani. Şartlar yerine gelene kadar ve maniler de ortadan kalkana kadar mutlak tekfir muayyen tekfire indirgenmez. Ta ki şartlar yerine gelmesi gelene kadar.
Bu ne demektir kardeşlerim? Biraz daha açılımı İbn-i Useymin rahimehullah bu noktada şunu söylüyor. Diyor ki La yecuzu en nekule fulanun kafirun hatta yetehakkak emran. Falan kişi, tabi bu kıble ehli için geçerli, Müslüman olan kimseler için. La ilahe illallah diyen, Müslümanım diyen, kıblemize yönelen, yani İslam milletine mensup olan bir kimse. Kafirler için biz konuşmuyoruz. Bizim meselemiz şimdilik Müslüman ama yani bir sebepten dolayı şirke düşmüş olan bir Müslüman. Diyor ki falan kafir olmuştur diyebilmemiz için iki şeyin olması gerekmektedir. Birincisi diyor enne hâzel fi'le kufrun. Bu fiil ya da söylemiş olduğu söz bunun küfür olması gerekmektedir. Yani Kur'an'dan ve sünnetten açık bir delil olacak ki hatta İmam Şevkani'nin dediği gibi güneş ışığı gibi apaçık olursa, yani kim şöyle derse ve da şöyle yaparsa kafir olur şeklinde ve buna benzer açık bir delil ile kafir olacağı beyan edilmesi gerekmektedir. Böyle olursa o zaman tekfir hükmü indirilir. Bu birinci nokta. Bu tekfir meselesi ve da tekfir hükmü insanlara bırakılmış olan bir şey değildir kardeşlerim. Çünkü diyorlar tekfir şer'i bir hükümdür. Nasıl ki haramı, helalı belirleyen Allah ise Subhanahu ve Teala tekfiri de belirleyen, küfrü de belirleyen Allah'tır ve onun açıklayıcısı olan, Kur'an'ın açıklayıcısı olan Resulullah'tır sallallahu aleyhi ve sellem. İnsanların keyiflerine göre bırakılmış değildir. O yüzden bazı kimseler var kendi ceplerinden hiçbir ayete, hadise dayanmaksızın ve da kendisi oturup içtihad etmeye çalışıyor. İçtihad ehli değil, alim değil, içtihat mertebesine varmış değil. Kendisi tekfir kuralları çıkarıyor. Sözlü ve fiili olarak bu Allah adına söz söylemiş oluyor ki bu Allah'ın azabını kendi üzerine çekecek bir vasfa düşmüş oluyor. O yüzden dikkat edelim kardeşlerim, özellikle tekfirci alemi birçok kaideyi kendileri çıkarırlar. Ceplerinden çıkarırlar. Ne Kur'an'da ne de sünnette o geçmez. Ne sahabe, tabi'in, etba tabi'in imamlarımızda bu söz geçmez, kendileri çıkartıyorlar. Ve bunun üzerine bir bina dolusu tekfir yığını oluşturuyorlar ki milletin diniyle oynuyorlar, milletin aklıyla oynuyorlar, milleti cehenneme sürüklüyorlar, Allah korusun.
O yüzden birincisi bakacağız Kur'an'da ve sünnette. Onun o fiilin ve da sözün açık bir şekilde küfür olduğu beyan edilmesi gerekiyor. Bu birincisi. İkincisi en tetehakkak min intibaki hâzel vasfi ala hâzel şahıs. Bu vasıf bu şahsın üzerinde tatbik olunabilmesi gerekiyor. Eğer ki bihaythu tetimmu fihi şurutut tekfir. Tekfirin şartlarının bunun üzerinde tahakkuk etmesi gerekiyor diyor. Ve mineşşuruti en yekune alimen ev yekune kasida. Şartlardan bir tanesi de diyor alim olmasıdır. Yani bilmesidir. Bu fiilin İslam'da yasaklanmış olduğunu, mesela küfre götürdüğünü ve da haram olduğunu, bunun masiyet olduğunu, bunun İslam'a muhalif olduğunu bilmesi lazım. Bu ilim ona ulaşmış olması gerekiyor. Ve hatta bunu kastetmiş olması gerekiyor. Çünkü gelecek insan yeri geliyor, insan kastetmeksizin hatayla başka şeyler söyleyebiliyor ve hatta yapabiliyor. İnlem yekun alimen la nukeffiruhu li'ennehu lem tekumul hücce aleyhi ba'd. Eğer ki bu işin yanlış olduğunu bilmiyorsa, o hüccet ona ulaşmamışsa, o yeterli olan bilgi ona ulaşmamışsa onu tekfir edemeyiz çünkü ona hüccet ulaşmamış demektir. Ve delil getiriyor. Estaizu billah. وَمَا كُنَّا مُهْلِكَ الْقُرَى حَتَّى نَبْعَثَ فِي أُمِّهَا رَسُولًا. Biz aralarında Resul göndermediğimiz müddetçe bir beldeyi helak edici değiliz. Biz ona azap indirmeyiz ta ki hüccetimiz onlara ulaşsın peygamber yoluyla. Yetlu aleyhim ayatina ve ma kunna muhlikel kura illa ve ehluha zalimun. Bizim ayetlerimizi onlara açıklar, anlatır ve bir köy sahibi, belde sahibi ancak kendi nefislerine zulmetip Allah'ın dininden yüz çevirirlerse o zaman Allah'ın azabını yapar, onların üzerine iner. Burada Allahu Teala'nın adaleti gereği, rahmeti gereği insanlara hücceti ulaştırmadan önce onlara azap etmez. Ne dünyada ne de ahirette. Dolayısıyla İslam davetini duymamış olan bir kimse de sahih kavle göre ahirette imtihana tabi olacaktır. Direkt cehenneme sürüklenmeyecektir. Yine diyor ki ayette diyor Rusulen mübeşşirine ve munzirin. O peygamberler ki müjdeleyici ve korkutucu olarak gönderilmişler. لِأَلَّا يَكُونَ لِلنَّاسِ عَلَى اللّٰهِ حُجَّةٌ بَعْدَ الرَّسُولِ. Peygamberlerden sonra ta ki Allah'a karşı bir bahaneleri olmasın. Ya Rabbi göndermedin, Ya Rabbi işitmedik, Ya Rabbi duymadık, bize anlatan, beyan eden, gösteren olmadı diye demesinler diye Allahu Teala ne yapmış? O kadar çok peygamberler göndermiş, kitaplarını indirmiş ve o peygamberler o ayetleri ne yapmışlar? Gece gündüz anlatmışlar, şerh etmişler.
beyan etmişler. Yine ayette وَمَا كُنَّا مُعَذِّب۪ينَ حَتَّى نَبْعَثَ رَسُولًا, biz peygamber göndermediğimiz müddetçe azap edici değiliz. Yani ne dünyada ne de ahirette. Ve bu konuda deliller çok fazla. Ve yine hadisten kardeşlerim, yine hadise, hadise geçmeden önce şu ayeti de okuyalım. Mesela Ammar bin Yasir'in meselesini bir düşünelim. Şimdi Ammar bin Yasir'i aldılar, işkence yaptılar. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i inkar etti. Şimdi inkar etmek küfür müdür değil midir? Normalde küfürdür. Hani bazıları diyorlar ya, işte her küfür sözünü ve fiilini işleyen kafir olur. Her şirk fiilini işleyen müşrik olur. Tıpkı zinaya yapan zani olur, hırsızlık yapan hırsız olur şeklinde hani bir akli bir e, kaide getirirler ya. İşte bu kaide kardeşlerim, bu kaidenin yerli açıklamasıdır. Her o fiili yapan kişi, yani her zina işlemi, yani fiilini yapan kişiye zina hükmü indirilmeyebilir. İnsan hata yapabilir. Hanımı zannettiği birisiyle ilişkiye girer, zina yapar, onun üzerine hüküm indirilmez. Evet, işte burada da Ammar bin Yasir'in kıssasında da kardeşlerim, ona işkence yaptılar, küfür sözünü söyledi. Sonra ağlayarak Resulullah Efendimiz'e gitti sallallahu aleyhi ve sellem, meseleyi anlattı ve Aleyhisselatü Vesselam dedi ki kalbin nasıldı? Dedi ki kalbim imanla doluydu ya Resulullah deyince Aleyhisselatü Vesselam dedi ki o zaman sana dönerlerse bir daha sen de dönersin. Yani o küfür sözünü söyleyebilirsin kurtulmak için. Burada yani küfür yani küfür hükmü normalde inmesi lazımdı Ammar'ın üzerine radıyallahu anhu, ama tekfirden engelleyen ne oldu? Mani nedir burada? İkrah manisi. He. Demek ki ikrah manisi gelip engelliyorsa bunun gibi hata, tevil, cehalet gibi şeyler de mani olabiliyor. Bunlar tekfirin manilerindendir. İnşallah gelecek derslerde daha da fazla açıklayacağım Allah'ın izniyle. O yüzden ayette diyor ki men kefere billahi min ba'di imanihi, imanından sonra eğer küfre girse illa men ukriha ve kalbuhu mutmainnun bil iman, ancak ikrah yoluyla ama kalbi imanla dopdolu olduğu halde ikrah yoluyla eğer ki hani küfür söyleyecek olsa velakin men şeraha bil kufri sadran, eğer ki ikrah olmazsa küfre göğsünü açarsa fealeyhim gadabun minallahi ve lehum azabun azim, Allah'ın gazabı onların üzerine olur, onlara da çok çetin azap vardır. İşte bu ayet neyi beyan ediyor? Demek ki insanın kalbinde iman olup ikraha tabi olacak olursa o ikrah ne yapar? Küfre girecek olsa, şirke girecek olsa orada yani o ikrah onu şirkten ve küfürden ne yapıyor? Engellemiş oluyor.
Yine sahih hadisi getiriyor kardeşlerim. Sahih hadis İmam Buhari'de geçen bir hadistir. Şimdi bu hadiste kardeşlerim ee, hani sefere çıkmış olan Riyadu Salihinde de geçer. İmam e, Müslim'de de geçiyor. E, sefere çıkmış olan bir adam vardır. Seferdeyken tabi devesinin üzerinde yiyeceği ve içeceği vardır. Bir yerde ağacın altında konaklar, devesini de orada bağlar ve bırakır. Derken devesini kaybeder. Kalkar bakar ki deve yok. Arar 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 deve yok. Sahrada hiç kimse yok. Yiyeceği ve içeceği devesinin üzerindeydi, deve de kayboldu. Burada adam çok üzülüyor. Ve ağacın altına gelip uzanıyor ve orada ölümü bekliyor. Allah'ın rahmeti gelirse kurtulur, yoksa ölecek. Ne yiyecek var ne içecek var. Deve de kaybolmuş. Derken ağacın altında uzanmışken ve hatta uyurken bir uyanıyor, bakıyor ki deve tam kafasının üzerine gelmiş ve duruyor. Orada sevincinden kalkarken, yollarını tutarken Allahümme ente abdi ve ene rabbuke diyor. Haşa, ey Allah'ım sen benim kulumsun, ben senin Rabbinim. Ahta min şiddetil farah diyor aleyhissalatü vesselam. Çok aşırı sevindiğinden dolayı diyor hata yaptı diyor. Bakın normalde bir insan haşa Allah'a sen benim kulumsun dese kafir olmaz mı? Normalde kafir olur. Ama burada adamın kastı yoktu. Burada intifaul kasıt var. Kasıtsızlık var yani aslında Allahu Teala'ya haşa böyle bir şeyi isnat etmek istemiyor. Küfre girmek istemiyor, harama girmek istemiyor, yanlış bir şey söylemek istemiyor. Ama insandır, beşerdir, insan hata yapabiliyor. Burada diyor fe Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tebessüm etti diyor. Allahu Teala da diyor bundan daha çok sevinir ee, şeye karşı. Yani kul tevbe ettiği zaman. Burada Allahu Teala o kulu ne yapıyor? Bağışlıyor. O hatasını, yani hatasından onu sorumlu tutmuyor. Bakın burada ne oldu? Şimdi kardeşlerim şöyle anlatayım. Bu fail, bu fiil, bu fail fiili işlerse haricilere göre direkt yapışır, kafir olur. Mürciye göre neredeyse yapışmaz. Hayır diyorlar, illa inkar edecek, kalben helal görecek, yok bilmem ne edecek. Kur'an'da sünnette olmayan şartlar getirirler. Ama ehli sünnet vel cemaat diyorlar ki bu fiili işleyen kişi hemen faile, hemen fiile bulaşmaz, hemen kafir olmaz. Orada şartlara bakılır, manilere bakılır. Şartlar yerine gelirse, yani mesela adamın aklı başındaysa, deli değilse, çocuk değilse, bayılmamışsa, işte sarhoş değilse ve hatta aklını bir ilaç götürmemişse, Geri zekalı değilse, akıllıysa, ergenlik çağına ulaşmışsa, ne dediğini biliyorsa, ondan sonra tekfirin maniyle işte diğer saydığımız hata, işte ikrah vesaire şeyleri yoksa o zaman ne yapar? Yani uygulanmış olur. Yoksa aksi halde uygulanmaz, bir mani onu ne yapar? Kurtarır. Evet. E, bu konuda İbn-i Teymiye Rahimullah'ın yine sözü var kardeşlerim. Şimdi mesela hani bir tanesi kalktı, Muhammed bin Abdülvahhab'ın kitabından okumaya başladı. İşte kim mesela e, kabire işte secde ederse müşrik olur, kim adakta bulunursa müşrik olur, işte kim kurban keserse müşrik olur şeklinde mutlak lafızlarını anlattı. Ama muayyene indirme noktasına girmedi. Kardeşlerim, bunun muayyen olan kısmı da var. Muhammed bin Abdülvahhab'ın hocası konumunda olan Şeyhülislam'ın ben sana size sözünü ne yapayım aktarayım. Diyor ki Fetava kitabında El Cehmiye kefferahumus selef vel eimmetu tekfiren mutlaka. Cehmileri diyor gerek selefimiz gerek imamlarımız mutlak olarak tekfir ettiler. Ve in kânel vahidu el muayyen la yekfuru illa ba'de kıyamil hücceti alleti yekfuru tarikuha. Halbuki diyor her bir kimse kendisine hüccet ulaştıktan sonra ancak muayyende tekfir edilir. Kendisine hüccet ulaştıktan sonra, ama hüccet ulaşmamışsa Cehmiler yani tekfir edilirken imamlarımız tarafından diyor umumi olarak tekfir edilmişler ama muayyene indirildiği zaman yani şeye bakılmış. Onun üzerinde şartlar yerine gelmiş mi? Yine İbnül Kayyim Rahimullah diyor ki beş yüz tane imamımız vardır ki diyor, sayıyor ve hatta ben biliyorum diyor. Bunlar diyor Allahu Teala'nın arşa istiva ettiğini inkar ediyorlar. Yani istivadan kasıt diyorlar istiladır, hakim olmuştur, istiva etmemiştir, yükselmemiştir, doğrulmamıştır arşın üzerinde diye bu şekilde yani şey yapıyorlar, inkar ediyorlar. Ve bu söz nedir? Diyor ki küfürdür diyor. Evet, yani bunu inkar edenler var ve normalde bu küfürdür. Fakat imamlarımız bu sözü söyleyen kimseleri tekfir etmemişlerdir. Ya da mesela Kur'an-ı Kerim mahluktur diyen kimseyi selefimiz tekfir etmişler. İmam Ahmet tekfir etmiş. Ya da işte Allah-u Teala her yerdedir diyen kimseyi yine ulemamız, alimlerimiz tekfir etmişler. Allah her yerdedir diyen. Evet ve da işte cehmiler kafirdirler, kaderi fırkası kafirdirler diye diyor, ıtlak et, etmişler diyor. Söylemişler ama bunun manası her bir muayyendeki kişi kafir olur anlamına da gelmez. Kardeşlerim, bunun tafsilatı vardır. Ve bu konuda yine İbn-i Teymiye Rahimullah'ın uzun uzun sözleri vardır. Cehmilerden bahseder ve diğerlerinden bahseder. Şurası önemli kardeşlerim.
Fe innallaha diyor yaghfiru lehu hata'u. Bu yine işte yani hata yoluyla mesela küfür sözünü söyleyen bir kimse için yeri gelir diyor hata yapar. Allah-u Teala onun hatasını affeder ki inemmâ kâne, yani ne olursa olsun, yani bu hata hani nasıl ki mesela yanlış abdest alan e, kimse olmuş aleyhissalatü vesselam işte dön bir daha abdest al demiş. Daha önceki yanlış abdestle kılmış olduğu namazları bir daha iade dememiş aleyhissalatü vesselam. Yanlış namaz kılan kimseyi işte bütün namazlarını iade et mesela dememiş. İşte bu gibi diyor sevaun kâne fil mesailin nazariye ev'l ameliye. İşte bu nazari meselelerde ve ameli meselelerde de olabilir. İnsan hata yapabilir. Nazari meseleden akidede insan hata yapabilir, küfre götürecek yani söz ve fiilde düşebilir hata yoluyla kastetmeksizin ya da ameli olarak yani fıkhi meselelerde yap, ya, hataya düşebilir diyor. Hâzellezî yani işte o nedir? Yagfirullahu lehu hatâhu diyor. Allah onun hatasını affeder eğer o hata yaparsa. Hâzellezî aleyhi ashabun nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Bu işte sahabe-i kiramın üzerinde oldukları metottur ve cemahiru eimmetil İslam, bütün İslam'ın imamları da bu görüştedir. Ve bu konuyla ilgili derseniz ki delil getir, daha başka biraz daha delil getireyim, meseleyi bitireyim kardeşlerim. Mesela kardeşlerim e, sahih rivayet geliyor yine. Muaz bin Cebel radıyallahu anhu İbn-i Mace'de geçiyor. Elbani sahih demiştir. Yemen'den geri dönerken Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in yanına ulaştığı zaman tutuyor, secdeye kapanıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kalk diyor. Niçin secde ediyorsun? Ve de secde etme deyince ya Resulullah diyor, ben baktım ki Acemler yani o kafir olanlar krallarına ve din adamlarına yani selamlamak için, tazim etmek için secdeye kapanıyorlar. Ben de düşündüm ki sana saygı nokta konusunda, tazim etme konusunda sen daha müstahaksın. Onlar onlara yapıyorlarsa ya Resulullah sen daha müstahaksın diye ben onun için yaptım. Aleyhisselatü Vesselam da dedi ki eğer ki ben birinin birine secde etmiş olduğunu emretmiş olsaydım kadının kocasına secde etmesini emrederdim diyor. Onun hakkından dolayı. Aleyhisselatü Vesselam Muaz bin Cebel'i ne tekfir ediyor ne de orada haram işledin, tövbe ettin demiyor. Çünkü onun oradaki hata yaptığını ne yapıyor? Aleyhisselatü Vesselam biliyor. Şimdi kardeşlerim Muaz bin Cebel iyi niyetiyle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e saygı göstermek amacıyla böyle bir fiili yapıyor. Ve bu bir bu fiilin yeri geldiği zaman küfre götürdüğü, yeri geldiği zaman harama götürdüğünü o anda bilmiyor. Şimdi insan, bir insana secde etmenin hükmü nedir? Burada ehli sünnetten bazı ulema direkt kafir, küfür olarak addetmişler.
Bazıları demişler ki hayır, burada tafsilata gireriz. Eğer ki e, tazim etme, yüceltme, ubudiyet manasında yaparsa, o niyetle yaparsa kafir olur. Ama saygı duyma manasında yaparsa o zaman büyük günah işlemiş olur demişler. Bazı ulema da bu tafsilatı getirmemişler. El muhim burada küfür desek ve hatta büyük günah işlemiş olsa desek, bakın Muaz bin Cebel böyle bir hatayı sahabedir. Kur'an-ı Kerim geli iniyor, sünnetleri yaşıyor. Hatta Muaz bin Cebel alim, yani sahabe arasında en ileri gelen alimlerden birisi. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onun hakkında diyor ki kıyamet gününde alimlerin önünde olacaktır. Ee, Ömer radıyallahu anh diyor ki aramızda en çok haramı ve helalı bilen diyor Muaz'dır diyor. Sahabe arasında. Ama ona rağmen düşünün geliyor ne yapıyor? Böyle bir hataya düşebiliyor. Alim olmasına rağmen, faziletli olmasına rağmen böyle bir hataya düşüyor. Aleyhisselatü vesselam onu kınamıyor. Demek ki insan hatayla bir küfür fiili ve sözüne bulaşabilir. Yani orada işte ona hüccet ikame edilmediği zaman tekfir edilmemesi gerekiyor. Başka bir delil kardeşlerim, kendisini yaktıran adam. Bunun kıssasında biliyorsunuz hani çocuklarını topluyor, diyor ki ey evlatlarım ben size iyi bir baba değil miydim? Diyorlar ki evet, tam ölüm döşeğinde. Evlatlarım diyor sizden bir isteğim var diyor. Ben öldüğüm zaman diyor benim cesedimi yakın diyor. Küllerimi de diyor öğütün diyor. Toz haline getirin. Sonra bekleyin, şiddetli rüzgarın olduğu bir günde benim e, o külümün yarısını denize savurun, yarısını da karaya, dağlara savurun diyor. Çünkü eğer ki Allahu Teala beni diriltmeye kadir olacak olursa hiç kimseye azap etmediği şekilde bana azap edecektir diyor ve çocukları aynen böyle yapıyorlar. Sonra Allahu Teala onu diriltiyor. Allahu Teala denize emrediyor, külü toplanıyor. İşte karaya emrediyor, külü toplanıyor. Sonra Allahu Teala emrediyor, canlı olarak diriliyor. Sonra Allahu Teala sen niçin böyle yaptın ey kulum deyince ya Rabbi senin korkundan diyor. Günahların korkusundan, Allah korkusundan böyle yapmış. Burada diyor Allahu Teala onu affetti diyor. İmam Müslim'de geçen, İmam Buhari'de geçen sahih bir hadis. Burada bazı açıklamalar yapıyorlar kardeşlerim. Buradaki sahih açıklama adam korkusundan dolayı burada böyle yaparsam umulur ki belki Allah'ın azabından kurtulurum. Burada Allah'ın kadir sıfatının, yani böyle de yapsa Allahu Teala kadirdir, onu diriltebilir. Bu sıfatta yeterli kadar malumat sahibi değildir. İbn-i Teymiye bu açıklama yapıyor. O yüzden cahilane bu noktada böyle yaparsam belki Allah'ın azabından kurtulurum diye. O yüzden böyle bir fiil yapıyor. Le in kadirallahu sözü, işte Allah'ın gücü yeterse lafzını işte o yüzden kullanıyor. Belki umulur ki kurtulur diyor ama Allah onu ne yaptı? Diriltti, her şeye kadir. Burada bilmiyordu diyor cahilane. Normalde diyor yani insan Allah'ın kudretinde şüpheye düşecek olsa kafir olur.
Ama burada diyor Allah onu affetti diyor. Cahil olduğundan dolayı bu noktada yeterli malumat ona gelmemişti. Allah-u Teala'nın her şeye kadir olduğu yani malumatı ona yeterli kadar ulaşmamıştı yani. Ya da akıl yürüttü belki ben kurtulabilirim diye hata yaptı. Ve son rivayet kardeşlerim, Abdullah adında bir sahabe var, lakabı Himar. Ve bu e, sahabe-i kiram şakacı bir sahabe, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i de güldüren bir sahabe. Arada bir içki içer, yakalanır, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e getirir, Resulullah emreder, onu ne yaparlar? Celdederler, döverler sahabe-i kiram. Cezalandırırlar, bırakırlar. Birkaç defa getirilmiş. Bir ara yine getirilirken ve ona celde vurulurken sahabeden bir tanesi, hatta tefsirinde de Halid İbn Velid olduğu söyleniyor. Neyse sahabeden bir tanesi Allah sana lanet etsin diyor. Ne kadar çok içki içiyorsun, tövbe etmiyorsun, her seferinde de gelip cezalandırılıyorsun. Tövbe etmiyorsun şeklinde ona lanet edince Aleyhisselatü Vesselam la diyor, la tel'anhu fe innehu yuhibbullaha ve rasuleh. Hayır diyor, ona lanet etme diyor. O Allah ve Resulünü seviyor. İmam Müslim'de geçen bir hadis. Normalde kardeşlerim içki içen kimselerle ilgili Aleyhisselatü Vesselam sahih hadisinde on sınıfı lanetliyor. İçkiyi içen, içkiyi sıkan, içkiyi satan, onu işte kim taşırsa, kim takdim ederse ilahirihi on sınıfı ne yapıyor? Aleyhisselatü Vesselam lanetliyor. Lanetlemesine rağmen burada bu sahabeye lanetin indirilmesini kabul etmiyor. He, bu neyi gösteriyor işte ulema buradan neyi çıkarmışlar kardeşlerim? Tekfirul mutlak la yestelzimu tekfiren muayyen hatta tetahakkak şurut ve tentefil mevani. Şartlar yerine gelene kadar, maniler ortadan kalkana kadar mutlak tekfir muayyen tekfirin üzerine indirilmez. Kaidesini çıkarmışlar. İnşallah meseleleri bu şekilde, bu doğrultuda bakarsak ki alimlerin sözlerini bu doğrultuda anlarsak Allah'ın izniyle karıştırmayız ve doğru e, anlamış oluruz. Yoksa aksi halde Allah korusun Müslüman olan kimseleri tekfir edeceğiz ve büyük günahlara düşerken de hem helak olacağız hem de cahilane arkamızdan bir sürü insanı da helake götüreceğiz. Rabbim bizleri bu hatalardan korusun. Cümlemize hakkı hak olarak gösterip ittiba etmeyi cümlemize nasip-i müyesser eylesin. Hatalardan da içtinab ettirsin. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin.
سلام الله يا قدس فداك الروح والنفس، سلام الله يا قدس فداك الروح والنفس.